Sen nasılsın?
İyi ben de. Boyfam yazıyor.
Ee, ben kuzeniyim. Uyuyor.
He, kuzenim açmış yayını. Benim kuzenim açmış.
E, ben seni hazırlamadım.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abim. Nasıl gidiyor? O zaman güzel.
Gö-
Ne?
Gözlerim doldu.
Gözlerimi doldu. Oy kurban oldum sana. Bana demek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Seviyorum.
Oy ben de çok seviyorum, ağlama.
Görüşürüz.
Hadi S S al bir tane. S S al da öyle gideyim.
Ee, aldım.
He çok da ne?
Hı. Yayınındaydım. Yayını açtım dedim. Belki bulurum. Sen aldın.
Tamam abişim.
Görüşürüz.
Hadi öptüm seni, kendine iyi bak.
Ben de.
Bye bye. Arkadaşlar kimsenin olduğu yere gitmiyorum. Kimsenin olduğu yerden kaçmıyorum. Ben insanlık yaptıktan sonra gerisi e, çok önemli bir durum olduğu zaman herkesin yardımına koşuyorum. E, benim yapmam gereken bir şey olduğunda ben zaten emin olun ki söylemek yerine gerçek hayatıyorum. Bunu zaten ben yapıyorum arkadaşlar. Yapıyorum. Ben insan görevi benim üzerime düştüğü zaman ben bunu yapıyorum zaten. Ee,